Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, öncelikle Hindistan'da Müslüman haklarını kısıtlayan yasaları protesto eden Müslümanlara karşı devlet güçleri ve yerel halkın işbirliğiyle başlatılan katliamı buradan bir kere daha şiddetle lanetliyorum. Müslümanların ev ve iş yerleri basılmakta, masum insanlar sokak ortasında vahşice linç edilmektedir. Saldırılarda şu ana kadar ne yazık ki yüzlerce sivil yaşamını yitirmiştir. Bu organize katliam karşısında dünya sessizliğe büründüğü halde dünya kamuoyunu ve yine yöneticilerimizi de bu katliam karşısında onurlu bir duruşa ve özellikle Dışişleri Bakanlığımızı Hindistan'da yaşanan bu katliama karşı bir an önce diplomatik adımları başlatmaya davet ediyorum. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz haftadan bu yana bizleri derinden yaralayan haberler ile ülke olarak sarsıldık. Ülke olarak yine zorlu bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Böylesi zamanlarda aklı selimle ve itidalle hareket etmek son derece önemlidir. Gerginlik, kutuplaşma, hakaret ve buna içkin bir siyasi zeminin kazananı, nefret siyasetinin kazananı olmayacaktır. Siyasi partiler arasında yaşanacak gerginlikleri devletimizin en üst makamı olan Cumhurbaşkanlığı makamı sorunu çıkartmanın değil, sorunları, problemleri yatıştırmanın lokasyonu olmalıdır. Partiler üstü bir makamda bulunması icap eden Sayın Cumhurbaşkanı gerekirse iktidar ve muhalefet partileriyle bir araya gelmeli ve ülkemizin temel problemleriyle ilgili müşterek toplantılar düzenlemelidir. Ancak benimsenen siyasi tutuma baktığımızda bahsettiğim durum bir hayal ürünü olarak önümüzde durmaktadır. Bir kere daha vurgulamak isterim ki kin ve nefret dilinin kazananı olmaz. Sorunlar ancak müzakereyle ve diyalogla çözülebilir. Ben ilkesel olarak hakaretin, nefret dilinin, hakareti esas alan bir siyaset üslubunu kullanan veya muhatap kim olduğu fark etmeksizin bunu kesinlikle kabul etmediğimi, bu gerekirse Sayın Cumhurbaşkanı'na ya da gerekirse bir siyasi partinin genel başkanı muhatap olarak alınsın, bunu kabul etmemiz kesinlikle ve asla mümkün değildir. Ancak durum böyleyken hukuka düşen, adalete düşen yönetenle yönetilenin eşitlenmesini sağlamaktır.
Eğer bugün Sayın Cumhurbaşkanı herhangi bir siyasi partinin genel başkanına Cumhurbaşkanlığı zırhını kullanarak hakaret ediyorsa, bunu kabul etmemiz, bunu bu ülkede kabul edebilmemiz asla ama asla mümkün olmayacaktır. Değerli basın mensupları, yirmi üç yıl önce tarihe kara bir leke olarak geçen hain bir darbe gerçekleşti. Dönemin seçilmiş hükümeti Refah Yol'a karşı yapılan bu darbe tarihe yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi olarak geçti. yirmi sekiz Şubat darbesi ne için gerçekleşti? Her şeyden önce bu soruya cevap bulmak durumundayız. yirmi sekiz Şubat darbe sürecinin niçin işletildiğini kavramadan, ülkemizin içerisinde bulunduğu durumu anlayabilmemiz, özellikle bugün ekonomiden adalet mekanizmasına, dış politikadan iç siyasete kadar karşılaşılan problemlerin ana sebeplerini kavrayabilmek ve bunlara çözüm üretebilmek asla mümkün olmayacaktır. Daha önce birçok defa yasaklarla engellenmek istenen, kurucusu olduğu siyasi partileri kapatılan dönemin başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan peki ne yaptı ve ne yapmak istemişti? Profesör Doktor Necmettin Erbakan, devletin özel bankalara faizle borçlanmasını engellemek için kamu tek hesabı oluşturmuştu. Rant ekonomisini değil, üretim ekonomisini desteklemişti. Anadolu'da iki yüzden fazla fabrikanın temelini bizzat kendi elleriyle atmıştı. Avrupa ve Amerika'ya pazar olmak yerine Asya ve Afrika'da pazar arayışına girdi. Asya ve Afrika ülkelerine yaptığı ziyaretler neticesinde D sekiz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın temellerini atmış oldu. Karşılıksız basılan dolarla sömürülmenin önüne geçmek için en başta D sekiz ülkeleri arasında geçerli olacak ortak para birimine geçmenin yolu açılmış oldu. İran'la yakınlaşarak ekonomik işbirliği arttırmış, ilişkiler güçlendirilmiş, bugün bile İran halkının hayırla yad ettiği bir lider konumuna gelmiştir. Tabii yirmi sekiz Şubat darbesinin ne için gerçekleştiğini geçtiğimiz aslında hafta yirmi sekiz Şubat'ın seneyi devriyesiydi, ancak Suriye meseleleriyle alakalı olağanüstü bir gündem yaşadığımız için bu sorunlara değinmedik. Ama bugün özellikle yirmi sekiz Şubat'la ilgili Konuşulmayan, her defasında rahmetle yad edilen ama anlaşılmayan, her defa darbenin asıl mağduru biziz dedikleri halde yirmi sekiz Şubat'ın neden gerçekleştiğini anlamayan bir iklimle karşı karşıya olduğumuz için ben özellikle bu hususa da dikkat çekmek istiyorum. yirmi sekiz Şubat niçin gerçekleşti? Türkiye'deki Refah Yol iktidarının izlediği ekonomi politik, küresel sömürü sisteminin işleticilerine Türkiye'yi kaybetme korkusu yaşatmıştır. Başbakan Erbakan'ın ırkçılık, mezhepçilik ve milliyetçilikten uzak dünya görüşü, farklılıkları çatışma unsuruna dönüştüren emperyalistlerin bölgeyi savaş ve istikrarsızlığa itme planlarının önünde engel teşkil ediyordu. yirmi sekiz Şubat postmodern darbe sürecinde laik dindar cepheleşmesi oluşturuldu. Medya korku filmleri efektleriyle ana haber bültenleri sundu. Dindarların laikleri imha etmek için silahlandığı haberi medyada pompalandı. Ordunun laiklerin yanında olduğunu göstermek için ise Sincan'da tanklar yürütüldü. Muhalefet, üst düzey askerler, sendikalar, sivil toplum kuruluşları, medya, rantla beslenen iş dünyası Refah Yol iktidarına karşı, Başbakan Erbakan'a karşı organize edildi. Sürecin neticesinde önce Refah Partisi ve daha sonra Fazilet Partisi kapatıldı. Erbakan ve arkadaşlarına siyaset yasağı getirildi. Darbe sürecinin asıl sebebi olan Erbakan'ın Türkiye'yi küresel sömürü sisteminin boyunduruğundan çıkarma çabası medya yoluyla örtbas edildi. Sürecin A B D, A B ve İsrail gibi organizatörlerinden bahsedilmedi. Olup bitenler asker hükümet anlaşmazlığına indirgenerek yorumlandı. Peki bugün yirmi sekiz Şubat'la alakalı geldiğimiz noktada neleri yaşadığımızı hep birlikte hatırlayalım. O dönem tabii sıcak bir tartışma içerisinde yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek ya da sürmeyecek tartışmaları içerisinde yoğun bir şekilde bunların konuşulduğu gündemle ilgili peki bugün hangi noktadayız? Bakınız bugün Türkiye'nin bütçesinden her yıl yüzlerce milyar lira para faize ayrılıyorsa bu yirmi sekiz Şubat'ın hala devam ettiğinin en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Yine bakın bugün yirmi sekiz Şubat'tan sonra Türkiye'deki İncirlik üssünden Amerikan uçakları Irak'ı bombalıyor ve Irak işgal ediliyorsa bu yirmi sekiz Şubat'ın devam ettiğinin en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Bakınız yine on beş Temmuz gecesi on beş Temmuz gecesi şu andaki bu konuşmayı yaptığım içerisinde Gazi Meclisi bombalayan uçaklar İncirlik üssünden yakıt ikmali yapmış olmasına rağmen İncirlik üssüne tek bir şey dahi yapılamadıysa bu, bu ülkede yirmi sekiz Şubat'ın devam ettiğinin apaçık göstergesidir. Bakın yine bugünlerde yaşadığımız Suriye meselesinde Batı'nın ve A B D'nin planları doğrultusunda Türkiye Suriye ile savaştırılmak isteniyorsa ve bugün Türkiye bu konuma getirildiyse bu yine Türkiye'de yirmi sekiz Şubat'ın devam ettiğinin apaçık göstergesidir. Kıymetli arkadaşlar, bugün Suriye özelinde coğrafyamızdaki mevcut durumu değerlendirdiğimizde iki bin üçte dönemin A B D Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ın sözünü hep birlikte hatırlıyoruz. Condoleezza Rice, Washington Post gazetesine vermiş olduğu bir demeçte Türkiye'de dahil Orta Doğu'da yirmi iki ülkenin sınırları değişecek demişti. O günlerden bugüne A B D'nin Irak'ı işgaline, Suriye'nin iç savaşına, öncesindeki Arap Baharı'nın Orta Doğu'yu ne hale getirdiğine hep birlikte şahitlik ediyoruz. Bu coğrafyanın insanların konuşarak çözemeyeceği hiçbir mesele yokken bizlere çatışmadan başka, savaştan başka hiçbir alternatif yokmuş gibi sunulan bütün planlar Amerika Birleşik Devletleri tarafından kurgulanan planlardır. Çatışmayı tek çıkar yol olarak kabul eden planlar Türkiye, İran, Irak, Suriye ve diğer bölge ülkelerinin yararına değil, A B D, A B, Rusya ve İsrail'in çıkarlarına hizmet eden planlardır. Bugün özellikle Türkiye'nin yapması gereken sorunların diyalog yolu ile çözülmesi için bütün imkanları seferber etmektir. Devlet aklı ve devlet ciddiyetinden ödün vermeyen, dışarıda atılan adımları içeride siyasi bir şova dönüştürmeyen bir tavırla krizleri ve yaşanılan acıları kullanarak farklı düşünen gruplar üzerinde baskı oluşturmadan itidalle adım atılmalıdır. Bölgemizdeki savaş ve istikrarsızlığı sürekli hale getirmeyi amaç edinmiş A B D, A B ve İsrail'in bu çatışmayı sonlandırmasını beklemek beyhude bir çaba olacaktır. Türkiye, Atlantik bloğu ile Rusya arasında tercih yapmaya mahkum değildir.
Böyle bir mecburiyetin var olduğunu düşünen ve bunu dayatan bütün unsurlar yerli ve milli olmaktan fersah fersah uzaktadır. Özellikle bunlardan bahsederken Suriye meselesiyle alakalı birkaç hususa daha dikkat çekmek istiyorum. Bakınız geçtiğimiz günlerde dün Soros'un yapmış olduğu bir açıklama. Türkiye her hafta muhalefeti Soros'un finanse ettiği, muhalefeti Soros'un organize ettiğine dair bir iktidar mantığı ile karşı karşıya kalmaktadır. Hal böyleyken dün Soros'un yaptığı bir açıklamayla Türkiye'nin Suriye'de olmasının ne kadar haklı olduğu bizzat Soros tarafından ifade edilmiştir. Yine NATO'nun yapmış olduğu açıklamalar, Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu açıklamalar, Batı'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump'ın yapmış olduğu açıklamalar, Türkiye'nin Suriye ile savaşmasının ne kadar haklı olduğuna, ne kadar doğru olduğuna, olmazsa olmaz olduğuna dair açıklamalardır. Ve hal böyleyken Amerika bizim Suriye'de olmamızı desteklerken, Soros Türkiye'nin Suriye ile savaşması gerektiğini söylerken bunu bir defa değil, iki defa düşünmek mecburiyetindeyiz. Türkiye'nin Suriye'deki varlığını, Türkiye'nin Suriye ile savaştırılmasının asıl kazanıcısının kim olacağını iyi bir şekilde hayal etmek ve düşünmek mecburiyetindeyiz. Bugün özellikle Türkiye ile Suriye'nin savaştırılmasının sadece ama sadece iki tane sebebi vardır. Birincisi, bölgede İsrail'in karşısında güçlü istikrarın sağlandığı tek bir ülkeyi dahi bırakmamaktır. Ve bugün Orta Doğu'da İsrail'in karşısında güçlü bir ülke bırakılmaması için ülkelerin birbiriyle savaştırılması hedeflenmektedir. Ve bir diğeri, bakın özellikle bugün NATO Suriye'ye girmek için Türkiye bir NATO üyesi olduğu için Türkiye'yi Suriye ile savaştırarak NATO'nun Suriye'yi işgal etmesinin meşru bir zemini hazırlanmaktadır. Özellikle NATO'nun Türkiye'ye alakalı destek açıklamaları tamamen NATO'nun Suriye'yi işgal etmesinin meşru bir zeminini hazırlamak içindir.
Bakınız özellikle, özellikle bu iki husustan itibaren şunu ifade etmek istiyorum. Orta Doğu'da, Orta Doğu'da eline silah alıp da namlusunu emperyalizme çevirmeyen her ülke İsrail'e ve Amerika'ya hizmet etmektedir. Bugün özellikle Türkiye'nin Suriye ile savaşması değil, barışması mutlak surette hayata geçirilmelidir. Hem Türkiye'nin zayıflatılması, hem Suriye'nin zayıflatılması bölge ülkelerinin değil, emperyalizmin çıkarına olacaktır. Ve bugün ne yazık ki Türkiye, Obama'nın parmağından Trump'ın eline savrulan bir dış politika hamakati içerisindedir. Ve buna bir an önce ama bir an önce son verilmelidir. Türkiye bugün Orta Doğu'yu kan gölüne dönüştüren Amerika'nın devlet başkanıyla bir masaya oturabiliyorsa, bugün İsrail'in devlet başkanlarıyla Türkiye bir araya gelebiliyorsa, Perez'le Netanyahu'yla Türkiye bir araya gelebiliyorsa, askerlerimizin katledilmesini sağlayan Putin'le Türkiye yönetimi bir araya gelebiliyorsa, mutlaka ama mutlaka bu bölgeye barışın hakim olması için Suriye yönetimiyle de Türkiye bir araya gelmelidir. Ve hamasetten, duygusallıktan mutlaka ama mutlaka hamaset ve duygusallığın ötesinde ülkemizin ve bölgemizin milli menfaatleri çerçevesinde bizim askerlerimizi katleden ülkelerle bir araya geldiğimiz gibi Amerika, Irak'ta bir milyon insanı katleden katil Amerika'nın başkanıyla bir araya geldiğimiz gibi mutlaka Suriye ve bölgenin barışı için Suriye yönetimiyle de bir araya gelinmelidir. Ve bugün özellikle Amerika'nın Türkiye'ye Suriye ile ilgili söyledikleri neyse dün, dün Bush'un Saddam'a Kuveyt'le ilgili söyledikleri bundan başkası değildir. Dün Saddam'a Kuveyt'e mutlaka girilmelidir, Kuveyt Irak'ın hakkıdır gibi bir takım destek açıklamalarının akabinde Saddam'ın başına getirilen neyse bugün Türkiye ile ilgili planlanan da aynen budur. Diğer taraftan değerli arkadaşlar, ahlak kendimiz için istediğimizi başkası için de istemek, kendimiz için istemediğimizi başkası için de istememektir. Bugün özellikle Yunanistan sınırında yaşanan mülteci dramı Avrupa'nın da bir ahlak anlayışını bizlere göstermektedir.
Kendisini Avrupa'nın giriş kapısı olarak nitelendiren Yunanistan'ın mültecilere yönelik insanlıkla bağdaşmayan uygularına, uygulamalarına şahit oluyoruz. Ancak bizi, ancak Türkiye'yi Avrupa'dan ayıran en önemli özelliğimiz benimsediğimiz ilkeler ve değerlerimizdir. Bu değerleri zedeleyecek tutum ve davranışları tasvip etmemiz asla mümkün değildir. Özellikle Türkiye'de, özellikle Suriye'de çıkan iç savaştan sonra Suriyeli mültecilerin Türkiye'de, Türkiye'nin bir hami olarak, Türkiye'nin bir ensar olarak bugüne kadar Türkiye'de Suriyelilerin göçmen olarak kabul edilmesinin neticesinde Türkiye'nin niyeti dışa çıkmıştır. Mültecilerle ilgili bunları sürekli Batı'ya karşı koz olarak kullanan bu anlayış bugün mültecileri Batı'ya ölüme göndermektedir. Bakın bu sürecin neticesinde bugün Türkiye'den Yunanistan'a gönderilen mülteciler, gönderilen mülteciler cansız bedeni Aylan Kurdi gibi kıyıya bir bebeğin vursa, bunu bugün Türkiye'de ekranlara taşıyacak bir televizyon kanalının dahi bulunması mümkün olmayacaktır. Dün Aylan Kurdi'nin cansız bedeni sahile vurduğunda gözyaşı döken ülke anlayışı bugün aynı duruşu ortaya koymalıdır. Ama ne yazık ki göçmenlerle ilgili Türkiye'nin tavrı bir ensar politikası değil, simsar politikası olmuştur. Bugüne kadar yürütülen politika bundan ibarettir. Özellikle Suriye'deki iç savaştan dolayı yurdunu terk etmek zorunda kalan mültecilerin Avrupa'ya karşı bir siyasi koz olarak kullanılması asla kabul edilemez. Çocuk, yaşlı ve kadınların da aralarında bulunduğu mültecilerin mağduriyetlerini gidermek için gerekli resmi işlemler ivedilikle yapılmalıdır. Ve orada insanlar ölüme gönderilirken bu durum ve bu problem bir an önce son bulmalıdır. Ve bu çığlığa da ülke olarak kulak kabartmak mecburiyetindeyiz. Ben basın toplantımızı burada tamamlıyorum. Eğer sorusu olan varsa cevaplamaya çalışayım. Buyurun.
Efendim, Moskova'daki görüşme sonrasında Cumhurbaşkanı Rus heyete e, Esad'la görüştünüz mü diye bir soru sorması da e, gündem oldu. Sizin de aslında Esad, yani e, Suriye yönetimiyle bir temasta bulunması çağrınız olmuştu. Dolayısıyla hani Cumhurbaşkanı'na bu soruyu yöneltmesini nasıl okumak gerekiyor?
Yani ben tabii burada şunu biraz önce ifade ettim. Aynı şekilde ifade edeyim. Bugün Türkiye'de başta olmak üzere bölge ülkeleri mutlaka bir araya gelmek mecburiyetindedir. Çünkü biz bir araya gelmediğimiz müddetçe bu toprakları kan gölüne dönüştüren Batı'nın bu sorunlara çözüm bulması gibi bir hayalin, romantizmin içerisine giriyoruz. Ve bugün Türkiye ve Suriye arasında çıkan bir problemin çözümünü biz ne yazık ki Amerika'nın açıklamalarında, Batı'nın açıklamalarında görüyoruz. Biraz önce ifade ettim. Bakınız, Türkiye'de bir Mart tezkeresinin nihayetinde Türkiye'de de üsler açılarak Amerika Irak'ı işgal etmiştir. Irak'ta bir milyon insanı katleden ve diğer taraftan beş yüz bin kadının iffetini, namusunu kirleten ve kadınlara tecavüz eden bir anlayıştan biz bugün Suriye'yi kurtarmasını kesinlikle bekleyemeyiz. Dolayısıyla ifade ettiğim gibi bugün, bugün Türkiye Trump'la bir araya gelebiliyorsa, Türkiye askerlerimizin katledilmesine zemin hazırlayan Putin'le bir araya gelebiliyorsa, kalktı ki, kaldı ki askerlerimiz katledilmesine rağmen Putin'in ayağına gidilebiliyorsa, mutlaka ama mutlaka Suriye yönetimiyle de bir araya gelinmeli ve diplomatik adımlar atılmalı, barışa giden yol inşa edilmelidir.
Peki genel anlamdaki o görüşmedeki fotoğrafı nasıl değerlendiriyorsunuz? O beden dilini, heyetlerin görüntüleri.
Tabii ben özellikle Türkiye'de kamuoyunun alınan kararları değil, çekilen fotoğrafları tartışmasını isteyen bir iktidar kültürünü de görebiliyorum. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken fotoğrafları değerlendirmekten öte konuşulan konuların, atılan imzaların, anlaşılan maddelerin ne olduğuna bakmamız gerektiğini ifade ediyorum. Ve özellikle tabii orada da gördüğümüz bir şey şudur ki, Türkiye bugün gelinen noktada dün Obama'nın parmağıyla hareket eden Türkiye'den bugün Putin'in eliyle hareket eden bir Türkiye konumuna getirilmiştir. Görülen manzara, anlaşmanın maddeleri ve gidilen Rusya bize bunu göstermektedir.
Son bir şey efendim, Engin Özkoç hakkında e, meclise ulaşan üç fezleke oldu. E, bunun sürecinde e, nasıl bir, yani daha doğrusu nasıl bir süreç yaşanır, dokunulmazlığı kaldırılabilir mi?
Burada ben tabii bir kehanette bulunacak değilim.
Tartışma.
Ancak burada şunu ifade etmek isterim ki, Sayın Cumhurbaşkanı ya bir partinin genel başkanı gibi ya da Cumhurbaşkanı gibi hareket etmek zorundadır.
Hareket etmek zorundadır. Bir siyasi partinin genel başkanı ile ilgili değerlendirme yaparken hakarete varan bir değerlendirmeyi AK Parti Genel Başkanı kimliğiyle yapacak. Ama birisi kendisine aynı şey söylendiğinde ben Cumhurbaşkanıyım derse bu ne hukuki ne de ahlaki bir tavır ve davranış olacaktır. Ama dediğim gibi ben ilkesel olarak bu ülkede Cumhurbaşkanının Cumhurbaşkanının nasıl ki siyasi parti liderlerine hakaret etmesini asla kabul etmiyorsam, bir siyasi parti temsilcisinin de Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret etmesini de asla ama asla kabul edemem. Ama burada dediğim gibi adalete ve hukuka düşen, yani hukuku diğer alanlardan ayrı tutan en önemli şey, yöneten ve yönetilenin eşitlenebileceği Türkiye'de tek zemin hukuktur. Eğer bu ortadan kalkarsa, yöneten ve yönetilenler de hukuk karşısında eşitlenmezse, bu ülkede baskının ve tahakkümün bütünüyle egemen olacağı bir ülke haline gelmemize sebep olacaktır. Dolayısıyla burada eğer bir hakaret edildiyse, hakareti edenlerle ilgili mutlaka eğer bununla ilgili bir işlem yapılacaksa, hakaret edilen herkesle ilgili bir işlemin yapılması gerekir. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.